Gazanız mübarek olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. LoL yeni müziğini tanıtıma koydu ve yayınladı. Güzel mi değil mi siz tartışın kendi aranızda. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü bu video içerisinde sen bu şu görüntüleri biraz görürken ben sana çok önemli iki farklı şeyden bahsedeceğim. Bir, yeni şampiyon. İki, oyun haritasında ek olarak eklenen bir özellik. LoL'de olan bir özellik ve aynı zamanda yeni Dragon'u beğendim mi? Bunu da yorumlara mutlaka yaz. Hemen videonun içerisine girelim. İlk olarak görselimizde şöyle bir durum var. Bu LoL'de de var görmüş olduğunuz gibi. Bakın şu ok işaretlerin götürdüğü yere geldiğimizde biz haritada belli noktaya ışınlıyoruz. O videoyu bulamadım, size paylaşamadım ama siz LoL takip edenleri, severleri iyi biliyorsunuz. O olay vadiye de gelecek arkadaşlar. Bu durum vadideki savaşın süresini sanki biraz kısaltabilir. Bir yandan da iyi olabilir gibi geliyor bana ama bu bir hafızanızın arka tarafında kalsın. Bence siz asıl merak ettiğiniz bir şampiyonun daha gelmesini istiyorsunuz. O da hemen Shaco diyoruz ve neden Shaco diyoruz? Oyunun içine girdiğinizde ilk olarak yaptığın şaka o kadar saçma ki sekmediğin yer kalmadı. Benim şakamın saçmalığına ne demeli peki diye bir görsel yayınlandı. Bu Shaco'yu getiriyor, yani yavaş yavaş artık yer ettiği anlamına geliyor ve şimdi nokta vuruşu bir şey daha yapacağız. Bakın burada da bir varım bir yokum diyor. Sizce bu replikler Shaco'nun değil mi?
Bak bir varım, bir yokum.
Ama ben Shaco ile alakalı ufak bir görsele daha sahibim ama sadece onun gerçek olup olmadığı konusunda araştırmalar yapıyorum. Araştırdığımda size bunu da paylaşacağım. Abone ol, like at. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Hızlı ve bilgilendirici video oldu. Bir sonraki videoda kesinlikle artık bir şeyleri net şekilde karşınıza koyacağız. Bunlar söylenti değil, gelecek yaşanacak şeyler. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.
Sevdiği kız başkasına varmış. Oynar el onuyla, çalar Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl olur, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl olur, anlayabilirsen anla Ali Cabbar.